Arkadaşlar merhabalar. Bu konuyla ilgili çok sık mesaj geliyor. Bir aydınlatmak adına söyledim. Ne yapmanız gerektiği. Arkadaşlar, retail arbitrajda ben eğitimde bunların hepsini açıklıyorum. Ancak o kadar fazla aslında soru geldi ki bu konuyla ilgili. Kısa bir video çekmek istedim bununla ilgili. Arkadaşlar, retail arbitrajda ben reklam yok, giveaway yok, PPC yok, işte review alma yok derken aslında bahsettiğim şey şuydu. Gelin mesela bir tane örnekle beraber gidelim. Örnek veriyorum arkadaşlar. Adidas yazalım. Adidas mesela çıksın. Mesela Adidas'ın bir ayakkabısını bulduk. Tıkladık. Ayakkabının size'ını seçtik. 10 diyelim. Değil mi arkadaşlar? Şimdi benim yaptığım şey şu. Retail arbitrajda siz şimdi evvela bakıyoruz. Öncelikle şunu yapalım. 52 dolar 49 sente satılıyor ayakkabılar. Girelim. Amazon FBA Calculator'ı açalım arkadaşlar. Tıklayalım. Buradan fiyatı hemen ASIN'ini alalım. ASIN'ini girelim. Search diyelim arkadaşlar. Kaç para diyordu? 52.49. 52.49 diyelim. Calculate. Arkadaşlar, Amazon'da biz bu ürünü girdiğimiz zaman 52.49 yerine 52.48 yaparsak fiyatı Buy Box bizim olur. Ve Amazon bize 38 dolar 37 sent ücret ödüyor her satışımız için. Şimdi arkadaşlar, bizim para kazanabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bu ürünü 38.37'den daha düşük bir maliyetle almamız lazım. Öyle değil mi? Farz-ı misal diyelim ki biz bu ürünü 25 dolar alıyoruz. Geliyoruz buraya 25 dolar daha ekliyoruz. Biz bir üründen 13 dolarlık bir kar yapıyoruz. Yani Türkiye, kısaca hani Türkiye üzerinden gidersek mesela Türkiye'deki arkadaşlar için söylüyorum. Yaklaşık 90 lira, 80 lira, 90 lira gibi bir kar yapıyor. Şimdi arkadaşlar biraz daha ileriye gidiyorum. Peki biz bu ürünü nasıl yüklüyoruz? Arkadaşlar, buradan ASIN'ini alıyoruz. Copy diyoruz. Arka tarafta Amazon'un Catalog'a tıklıyoruz. Add Products yapıyoruz. Paste. Buraya ASIN'ini giriyoruz. Search diyoruz. Bundan sonra arkadaşlar Listing Limitations Apply, Sell Yours diye altında çıkıyor. Sell Yours'a da tıkladığımız zaman arkadaşlar buraya biz şu anda hali hazırda 52.49'dan satılan bir ürünü buraya 52.48 yazarak Seller SKU olarak mesela Cloud Foam 10M diyelim yazarak buradan Save and Finish diyerek bu ürünü kendi hesabımıza ekleyebiliyoruz. Şu anda bu ürün Amazon üzerinde, bakalım şöyle bir, Buradan BSR'ına bakıyorum 203. Yani nereden baksanız bu ürün en azından günde 10 ila 15 adet arası satıyor. Ve eğer ki siz Amazon'un size 38-37 ödediği yerde bu ürünü bir şekilde 25 dolara mal ederseniz 13 dolar 37 sent kar yapıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki işte biz Adidas ayakkabılardan nasıl onay alacağız vesaire vesaire. Bununla ilgili ayrı bir video çektim. Onu da yayınlayacağım. Onu da lütfen izleyin. Bunu sadece Adidas olarak görmeyin arkadaşlar. Aynı zamanda bunu mesela Türkiye'den alıp da satabileceğiniz ne bileyim Pantene olur, işte ne bileyim L'Oreal olur, bu tarz Neutrogena olur, bu tarz ürünler olarak da düşünebilirsiniz. Yani ben Adidas, Nike satıyorum diye siz de bunu satmak zorunda değilsiniz. Önemli olan burada iyi satan bir ürünü Türkiye'de bulabilmek. Yani bu işte şampuan olur, ne bileyim makas olur, mutfak ürünleri olur. Aklınıza gelmiyor mu yani yüzlerce, binlerce marka var hem Türkiye'de satılan hem de Amerika'da satılan. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim. Ürünü böyle buluyoruz, ASIN'ini alıyoruz, evvela buraya giriyoruz. FBA'den yaptığımız takdirde ne kadar bize kar bırakıyor. Ondan sonra arkadaşlar katalog bölümüne giriyoruz. Buradan katalog bölümüne Sell Yours diyoruz ve ürünümüzü ekliyoruz. Bu ürünümüzü 1 sent altına koyuyoruz. Normal Amazon Buy Box Price'ın. 1 sent de altına koyduğumuz takdirde arkadaşlar biz Buy Box'ı ele geçiriyoruz ve satışlarımıza başlıyoruz. Eğitime az bir süre kaldı. Biraz daha sıkın dişinizi. Bugün birçok video çektim. Birçok bölümünü çektim. Yakın bir zamanda bununla ilgili bir duyuru da paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.